Gülben altıda zannediyormuş.
Güzel bir gün.
Evde oturuyordum diyor maskelerimle diyor.
Allah'ım. altı yaş altı saat altı diye kalmış aklımda gerçekten evde. Çok güzel bir bir annenin böyle prenses olması ne olacak?
Ama ayağına sağlık çünkü Hira'nın Hira'nın hayatında Gülben gerçekten çok önemli.
Ha.
Çünkü oradan Kabe'den tulum getirmişti ve hemşireler bilmeden üç tulumdan o tulumu seçtiler. Ya o kadar tabii canım, o çok yani bizim için gerçekten çok özel bir insan.
Onu giydi. Elimize doğdu dedikleri tam elimize doğdu yani.
Aynen.
Hediyeyi gördünüz mü?
Çok güzel büyümüş. Ne o? Pembe bir şey var, o ne?
Ha, para biriktirmiş.
Küçük bir araba ya.
Ne diyorsun?
İkinci el ya. Öf, ikinci el aşkım.
Ne diyorsun?
Senin oğlanlar evlensin sana da.
<laughs> İyi bak kendine.
Aşkım öpüyorum seni, seviyorum.
Bay bay.